Asırlık Osmanlı macunu geleneği Kahramanmaraş'ta yaşatılıyor. Kahramanmaraş'ta altmış yedi yaşındaki Hüseyin Yozkatlı, Osmanlı döneminden günümüze miras kalan macun geleneğini sürdürüyor. Asırlık geleneği yaşatmak için evinde özenle hazırladığı rengarenk macunları, Osmanlı dönemini yansıtan kıyafetiyle seyyar tezgahında satan Yozkatlı, hem bölge halkının hem de kente gelen ziyaretçilerin ilgisini çekiyor. Tarihi Kapalı Çarşı ve Ulu Cami çevresinin yanı sıra okul programları, festival ve konser gibi yoğun katılımlı etkinliklerde de tezgah açan Yozkatlı, padişah macunu ve şehzade şekeri olarak da bilinen, renkli görünümü ve farklı tatlarıyla ilgi gören Osmanlı macunu ile damakları tatlandırıyor. Kahramanmaraş Fuar Merkezi, KAFUM alanında tezgah açan ve aynı zamanda meddahlık da yapan Hüseyin Yozkatlı, kendi üretimi olan macunu ilk günkü reçetesine sadık kalarak ve hiçbir katkı maddesi kullanmadan özenle hazırladığını söyledi.
Abi ben yaparım. elli lira. Al bakalım. İkisinden de olabilir. Saçını yapıştırma yalnız. Saçını toplarsan sonra. Şeker kardeşim. Şekercilik mesleği babadan gelen bir meslektir. Yani bu bildiğimiz şekercilik lokumdur. Ondan sonra akidedir. Bunları içinde yetiştiğim için ben şekeri iyi bilirim. Maraş'ta denedim bir macun gider mi diye. Macun yaptım, macun. İnsanlar benimsedi, yedi. Yaklaşık yirmi beş seneden beri otuza yakın yapıyorum. Eski macuncular yok. Çünkü onlar hiçbir katkı maddesi koymazlar. Doğal maddeden yaparlar. Doğal şekerden yaparlar. E, limon kullanmak zorundasınız Osmanlı macununa. Bu şekerin yumuşak ve uzun müddet kalması için muhakkak limon şarttır. Bazı şeker firmalarından şeker alıyorlar. Oradan ne kullandıklarını bilmiyoruz. Ve macun diye satıyorlar.
Osmanlı zamanında e, lalaların yani öğretmenlerin şehzadelere ve saraydaki öğrencilere verdikleri ara öğünlerde, dinlenmelerinde verdikleri bir şekerleme türüdür. Ben evde hazırlıyorum. Havanın e, sıcaklığı ve soğukluğu derecesi de göre kaynatıyorum. Sonra tepsiye döküyorum. Onu harmanlıyorum. Soğutuyorum. Soğuttuktan sonra satışa sunuyorum. Ben yaklaşık e, yirmi beş yıldan beri dört çeşit yapıyorum. Limon, portakal, kivi veya elma, vişne veya kuşburnu kullanıyorum. Ee, soran olursa kesinlikle anlatıyorum. Bunun bir şehzade şekeri, Osmanlı şekeri olduğunu, limon suyuyla kaynatıldığını bizzat söylüyorum. Ne kullandığımı da hiç çekinmeden söylerim. Çünkü kullandığım insan sağlığı için faydalı, insana rahatsız edici hiçbir özelliği yoktur. Bu şeker iki senede kalsa bozulmaz.